Hallo Freunde, guten Abend.
Guten Abend. Ses geliyor.
Guten Abend.
Danke, alles in Ordnung. Und Ihnen? Was machen Sie am Wochenende?
Ich schaue Fußballspiel. Äh, Barcelona spielt gegen Real Madrid.
Ist das heute?
Ja, heute.
Um wie viel Uhr?
Äh, für türkische Zeit äh, siebzehn Uhr fünfzehn, glaube ich, oder? Ja, siebzehn Uhr fünfzehn.
Wo sind Sie?
Wohne in Deutschland.
Ja. Okay. Okay, Freunde, was machen wir heute?
Wir lernen Modalverb, oder? Modalverben.
Kennen Sie dieses Thema?
Ja. Dürfen, können, müssen, mögen,
Oğlum.
was noch?
Okay, was ist Unterschied zwischen möchten und wollen?
Äh, wollen äh, wird von Kindern benutzt. Ich will etwas. Das ist nicht höflich und das ist eine Kindersprache sozusagen.
<laughs> Ja.
Aber äh, ja, wenn man äh, höflich etwas bieten möchten, äh, ja, muss man möchten nutzen.
Benutzen die Erwachsenen nicht äh, Modalverb wollen?
Ja, doch, äh, Modalverben haben auch äh, Objektiv und subjektiv Bedeutung. Äh, das ist ein bisschen anders, aber naja, das ist kompliziert, ehrlich gesagt. Nicht einfach.
Ja. Okay, lass uns heute unsere alle Modalverben kennen, Freunde. Äh, letzte, letzten Tag, ja. Letzten Tag haben wir Fragen, wie Fragen und lernen Fragen kennengelernt. Heute lernen wir Modalverben und äh, nächste Woche werden wir Akkusativ und Dativ lernen. Lass uns anfangen, wenn Sie bereit sind.
Ja.
Şimdi hmm, geçen hafta değil dün e, sorulara baktık. Soru sormayı öğrendik. Bugün modal fiilleri öğreniyoruz. Bundan sonra akusatif datif diye gidecek. Bunu niye söylüyorum? Çünkü e, Akusatif datif bitene kadar, zaten bittikten sonra şey bitiyor. A birin gramer konuları bitiyor. Oraya kadar öğrendiğiniz her konuya bir önceki öğrendiğiniz konuyu da e, entegre ederek ilerleyin. Mesela W-Fragen'ı öğrendik geçen ders. Şimdi modal fiilleri öğreneceğiz. Modal fiillerin içerisinde W-Fragen, Ja, Nein Fragen. Bunları da sorarak ilerleyin. Bir sonraki derste akusatif öğreneceğiz mesela. Akusatif cümlelerin içerisinde bu sefer de modal fiilleri kur- kurmayı deneyin. Böyle birbirinin üzerine ilave ede ede ilerleyin. Bir çığ gibi düşünün. Bu şekilde ilerlerseniz e, önceki öğrendiğiniz konular da beraberinde pekiştirmiş olursunuz. Hepsi birbiriyle bağlantılı çünkü. Şimdi evet, modal fiiller konumuz şu. Modal fiiller e, was denken Sie über Modalverben? E, sind Modalverben Hilfsverben oder? Modal fiiller birer yardımcı fiil midir?
Ya aslında değil.
Yardımcı fiil midir modal fiiller? Yardımcı fiil nedir ya da? Bilginiz var mı?
Hab, haben, ım, sein, ım, wohl yardımcı fiiller.
Mesela evet. Peki modal fiiller yardımcı fiil midir?
Değil bence.
Sordum diye mi?
Yo yo hayır.
Peki. Hmm, öyledir diyen olsaydı açıklayacaktım. Açıklamıyorum o zaman. Şimdi hmm, modal fiillerdeki formülümüz de şu. Yani modal fiil dediğimiz arkadaşlar, öncelikle onu söyleyeyim bilmeyenler için. yedi tane modal fiilimiz var Almanca'da. Bunlar bazen e, bir fiili ifade edeceğimiz zaman o fiil tek başına yeterli olmayabiliyor. Mesela yapmak fiilini düşünün. Ben yapıyorum. Tamam. Ich mache. Okey. Ama yapabilirim. Bunu nasıl diyeceğiz? Ya da yapmaya iznim var. Ya da yapmalıyım. Yapmak zorundayım. Yapmaya e, niyetim var. Ya da yapmak istiyorum. Ya da yapmayı severim. Şimdi burada yedi tane ayrı özellik kullandım. Ama bunlar normal fiilimiz tek başına yeterli olmuyor. Bunları ifade etmek istediğimiz zaman, ich mache dediğimiz zaman bunları karşılamıyor yani. O yüzden bunları Almanca'da öğreneceğimiz konunun adı modal fiiller. Şu yediliği o şekilde öğreniriz. Bu her bir yedi e, bazen bir fiil, bazen bir kip o şekilde veriliyor Türkçe'de ama Almanca'da her birinin ayrı birer kelime bazlı karşılığı var. Onlar da şunlar. Biz bunları e, fiillerin içerisinde kullanıyoruz ama Almanca'da ayrı bir fiil olarak kullandığımız için yeni bir öge dizilimi söz konusu. Peki nasıl diziliyor o zaman öge?
Bu sefer e, özneyle başlıyoruz yine ama bu sefer modal fiilimiz, yani şunlardan birisi cümlenin ikinci ögesi haline geliyor. Hem de konjugiertes, yani çekimli halde. Yani özneye göre çekimleyeceğiz. Mesela können fiili. Manalarına geliriz birazdan. Ich kann, du kannst, er, sie, es kann. Bunun gibi sırasıyla çekimlenerek gelir buraya. E, modal fiiller unregelmäßig, düzensiz fiillerdir. O yüzden ich könne diye bir şey yok. Var da burada yok. B ikide var. Objekt, e, nesnelerimiz hepsini eklersiniz. En sona fiilimiz nasıl gidiyor? Infinitif formda gidiyor. Buna göre bir modal fiille e, cümle hani kalıp olarak göstereceğim. Sonra geleceğiz konuya. Mesela ich mache Sport diyorsunuz ya, spor yapıyorum. Ben şimdi burada yapıyorum değil de atıyorum yapmak istiyorum diyeceğim. O zaman ne yapıyorum? Cümlenin bu machen fiili ne oluyormuş? Cümlenin sonuna mastar formda paslıyoruz. Onun yerine ilgili modal fiilimiz hangisiyse o gelir. İstemek, birazdan geleceğiz yine zaten. Ich möchte. Sport. Diğeri sona mastar. Möchten'ı ne yaptık? Ich'e göre çekimledik. Ich möchte. Ich möchte Sport machen. Spor yapmak istiyorum. Bunun gibi. Birazdan hepsinin şurada karşılıklarını tek tek veririz. Manalarına e, gelelim isterseniz. Şimdi hmm, şuradan bakalım. Mögen. Mögen, gern haben ya da Vorliebe, bir şeyi sevmek, severek yapmak, tercih etmek. Bu anlamlarda kullandığımız bir e, modal fiildir. Yani şunu yapmayı severim diyeceğiniz zaman mögen devreye girer. Çekimlenişi de düzensiz dediğim gibi ich mag, du magst, er, sie, es mag, wir mögen, ihr mögt, sie, sie mögen. Yani şu en alta yazdığım. Dolayısıyla bunun karşılığı ne oluyor? Ich mag Sport machen. Spor yapmayı severim. Bir sonraki ikilimiz können ve dürfen. İkisi de ebilmek anlamına gelir. Şunu yapabilirim dediğimiz konu. İkisi de bilmek. Ama bir farkı var. Können Fähigkeit, yani yetenek, beceri, kabiliyet bu anlamlarda ya da Möglichkeit, imkan. Bu anlamlarda kullandığımız ebilmektir. Mesela gitar çalabilirim. Bu bir yetenek. Burada können'ı kullanırsınız. Hmm, ama dürfen ise Erlaubnis, yani izin ya da Verbot, yasak. Yani bir şey yapabilmek ya da yapamamak derken izin söz konusu olduğunda kullanırız. Mesela burada sigara içemem. İçebilirim, içemem. İzin ya da yasakla alakalı ebilmek. O yüzden orada können olmaz. Orada dürfen olur. Bunun gibi. Hmm, örneklerine bakalım mesela. Ich kann Gitarre spielen. Fiilimiz sona mastar formda gidiyor. Gitar çalabilirim. Ya da du kannst sehr gut schwimmen. Sen çok iyi yüzebilirsin. Bakın bunları kabiliyet, yetenekle alakalı kavramlar. Kannst du Deutsch sprechen? Almanca konuşabiliyor musun? Yani böyle bir yeteneğin var mı? Wohin kann er gehen? O nereye gidebilir?
Ama dürfen'a bakıyorsunuz. Sie dürfen nicht hier rauchen. Burada sigara içemezsiniz. Bunun yetenekle alakası yok. İstesen içersin. Ama otorite yasak. Ihr dürft nicht hier fotografieren. Burada fotoğraf çekemezsiniz. Yine yeteneğe engel bir durum yok. Ama yasak. Darf ich auf die Toilette gehen? Tuvalete gidebilir miyim? Yine istesen gidersin ama e, yas- izin istiyoruz. Erlaubnis, yani gitmeye iznin var mı? Wann dürfen wir ausgehen? Ne zaman dışarı çıkabilirim? Yine bir otoriteden izin söz konusu. Bunun gibi izinler da zıttı yasaklar söz konusu olduğunda dürfen, e, dürfen'ı ebilmek olarak kullanırsınız. Şunu yapabilir miyim diye müsaade isterken ya da yapabilirsin diye müsaade ederken dürfen. Ama yetenek ve kabiliyet söz konusu olduğunda bunu yapabilirim. Yani böyle bir yeteneğim var. Böyle bir imkanım var. Mesela yazın tatile gidebilirim. Böyle bir imkanım var. Bunlar können'dir. Farkını anlaşıldı mı?
Ja.
Okey. Örnek verelim können ve dürfen'a. Können'la ilgili bir cümle kurun o zaman şimdi bana.
Ich kann schwimmen.
Okay. Und? Weiter. Ich möchte ein Beispiel über können verwenden.
Mhm.
Können. Beispiel.
Äh, ich kann spazieren gehen.
Gut. Ich kann spazieren gehen. Weiter. Was können Sie machen? Was können Sie machen?
Ich kann äh, Sport machen, aber ich kann leider nicht tanzen.
Gut. Ich kann Sport machen, aber ich kann nicht leider tanzen. Haben Sie weitere Beispiele? Nein, okay. Dürfen. Ich möchte ein äh, Beispiel über dürfen.
Darf ich hier rauchen?
Ja, darf ich hier rauchen? Weiter. Sie dürfen hier nicht parken.
Burayı fark edemez.
Ya, park edemezsiniz buraya. Yasak. Okey. Können ve dürfen tamam o zaman. Bir sonraki ikili wollen ve möchten. İkisi de istemek.
Peki farkı ne? Farkı wollen, Absicht yani niyet.
Planlı.
Ziel, hedef, amaç, gaye. Bunun gibi yani baktığınız zaman bir şeye niyet etme, etmiş olmanız, bir şeyi hedef, amaç görmüş olmanız yani güçlü istekleriniz. Bunlar da wollen'ı kullanırsınız. Mesela yurt dışında okumak istiyorum. Şimdi niyet var burada. Bir amaç var. Burada wollen'dır. Ama möchten daha gündelik Wunsch yani arzu, dilek, bitte, rica. Bu gibi durumlarda da möchten'ı kullanırsınız. Genellikle restoran, kafe dilinde yaygınlıkla. Orada will olmaz mesela. İşte bir çay istiyorum, bir kahve, bir yemek, şu bu. Orada wollen'ı kullanmayın. Hmm. Farkı bu yani. Bu da daha basit isteklerimiz. Gündelik isteklerimiz möchten, hedefler, amaçlar. Buralarda da wollen devreye girer. Mesela Er will in Deutschland arbeiten demiş. Almanya'da e, çalışmak istiyor. Yani böyle bir niyeti var. Sie will Lehrer sein, Lehrerin sein. Öğretmen olmak istiyor. Ya da wollen Sie im Ausland leben? Hmm, yurt dışında yaşamak ister misiniz? Ya da wer will ein Haus kaufen? Ne demek bu cümle?
Ev satın almak isterim. Kim ev?
Evet. Kim bir ev satın ister?
Kim kim ev almak ister?
Evet. Kimin böyle bir niyeti var yani amacı var? Bunun gibi. Ama daha gündelik şeyler mesela ich möchte Sport machen ya da wir möchten Fußball spielen gibi e, cümleler. Möchten Sie Musik hören? Ne diyor?
Müzik dinlemek ister misiniz?
Ya da was für eine Tasche möchte sie kaufen?
Ne tür bir çanta almak istersiniz?
Çanta.
Kim?
Ne? O.
Kim ister?
O mu?
Siz.
O. Hayır.
O.
Ha, klein sie.
Çekimlenmesine bakın. Şimdi Sie dedim, üç tane Sie var zaten.
Ja, ja.
Bir R Z S'teki Sie'miz var. Bir onlar var. Bir nezaket formu var. Ayırt etmek e, fiilin çekimine kalır. Bir, iki, üç. Möchte yani o. Diğerleri zaten möchten diye çekimleniyor. Bunun gibi. İki tane de bundan örnek yapalım. Wollen. Geben Sie mir ein Beispiel, Freunde. Wollen. Mesela bir telefon satın almak ister misin? Böyle bir amacın var mı?
Willst du ein Handy kaufen?
Evet.
Ja. Willst du ein Handy kaufen? Gut. Bir de möchten'la yapalım. Yani
Möchtest du ein Handy kaufen?
Oder ein, okay.
Farklı bir şey kullanalım. Mesela bir kahve içmek istiyorum diyelim. Nasıl deriz?
Ich möchte eine Tasse. Eine
Möchtest du zusammen ein, äh, zusammen Kaffee trinken?
Okey, bu da soru olsun. Möchten Sie einen Kaffee trinken? Burada neden einen oldu? Fikri olan var, olmayan var mı öyle sorayım. Yok. Tamam. Tamamdır. Bu ikisi de okey. Geldik bir sonraki ikiliye. Sollen ve müssen. Yakın anlamlar birbirine biraz. E, bundaki fark şu. Sollen dediğimiz meli malı. Yani bizdeki gereklilik gibi yapmalıyım. Müssen dediğimiz ise zorunda olmak. Bu mecburiyet. Anlamlarına baktığımız zaman sollen dediğimiz Notwendigkeit yani gereklilik adı üstünde dediğim gibi. Ratschlag öneri, tavsiye. Şunu yapmalısın. Yani yapsan iyi olur. Buralarda sollen kullanılır. Zwang dediğimiz şey, müssen dediğimiz e, modal fiil ise Zwang ve Pflicht yani zorunluluk. Buralarda da müssen devreye girer. Mesela şunu atlamışız. Neyse birazdan bakarız. Sollen, ihr sollt Gemüse essen. Yani ne diyor burada?
Sebze yemeliyiz.
Evet, sebze yemelisiniz siz.
Yeni.
Yemelisiniz. Pardon.
Ich soll die Medikamente nehmen.
İlaçlarımı almalı mıyım?
Evet, ilaçları almalıyım. Sollen wir viele Bücher lesen?
Kitap okumalı mıyım?
Çok, çok kitap okumalısın.
Ki,
Çok kitap,
Almalı
Çok kitap okumalı.
ki.
çok kitaba okumalıyız.
diye.
Ama soru.
Çok kitap okumalı mıyız?
Ha, <laughs> şimdi oldu. Peki, was soll ich jetzt machen?
Şimdi ne yapmalıyız?
Pardon.
Şimdi ne yapmalıyım?
Malıyım.
Evet.
Özneleri atıyorsunuz gibi geliyor bana.
Şimdi ne yapmalıyım?
Hı. Okey.
Evet.
Müssen. Bakın dediğim gibi oraların hepsi melim. Hatta bir de neyse birazdan yaparız. Müssen'e geçelim. Ihr müsst Deutsch lernen.
Almanca öğrenmelisin.
Hayır, zorundasın.
Zorundasın.
Şimdi sol taraftakiler birer tavsiyedir zorundakiler. Yani yapmasan da olur. Yani mesela sebze yemelisin. Yani yemesen de olur. Ama bu taraf zorunluluk. Ee, siz Almanca öğrenmek zorundasınız. Atıyorum ne için? Vize için ya da yurt dışında çalışmak için. Bu bir zorunluluktur ya. Oralarda müssen. Zorunlu olmaz orada. Yapmasan olmaz çünkü mecbur. Ihr müsst Deutsch lernen. Siz diyor Almanca öğrenmek zorundasınız. Sie müssen früh einschlafen.
Ee, er,
Ben e,
Erken uyumak zorundasınız.
Evet, nezaket ya da onlar.
Erken yatmak.
İkisi de olur.
Evet.
Siz erkenden uyumak zorundasınız. Einschlafen ve schlafen'ın farkını bilmeyen var mı?
hayır.
Var mı? Yok. Şudur yani. Uyku süresi. Uykuya başlangıç kısmı Einschlafen, uyku kısmı Schlafen, uyanma kısmı Aufwachen. Yani Schlafen dediğim şey aslında o sürecin adıdır. Mesela dün iyi uyudum. Bu süreç tamamı. Ama Einschlafen uykuya geçiş. Uyanıklıktan uykuya geçiş. O anı ne? Mesela her gün on birde uyurum diyoruz ya. O Einschlafen'dır. Yani on birde uykuya geçerim anlamında. Ama her gün sekiz saat uyurum derseniz o Schlafen. Musst du gehen?
Sen gitmelisin.
Gitmek zorunda mısın?
Ne? Heh. Gitmek zorunda mısın? Böyle bir caps vardı. Warum müssen wir nicht arbeiten?
Neden?
Neden çalışmak değiliz?
Zorunda değiliz.
Evet. Bu da böyle. Örnek verelim. Sollen. Tavsiye.
Ee, du sollst,
Her gün spor yapmalısın.
e, du sollst Sport machen.
Ya da evet. Du sollst. Evet. Du sollst jeden Tag Sport machen. Fiil sona mastar. Müssen.
Ich muss jeden Tag äh, zur Arbeit.
Ich muss jeden Tag arbeiten. Bu da böyle. Tamam. Son. Az önce atlamışız. Mögen. Bu da sevmek. Ich mag Gemüse essen. Az önceki de vardı yine. Mesela sebze yemeyi severim. Ya da wir mögen Buch lesen. Kitap okumayı severiz. Magst du Musik hören? Müzik dinlemeyi sever misin? Wann macht ihr Sport machen? Siz diyor spor, ne zaman spor yapmayı seversiniz? Gibi gibi. Bir örnek de siz verin mögen'la ilgili.
Ee, ich mag Gesundheit leben.
Wiederholung.
Ich, ich mag e, Gesundheit leben.
Ha. Ich mag gesund leben.
Hayır. Evet.
Sağlıklı yaşamak, sağlıklı kalmak. Burada sıfat halini kullanırız. Gesund. Gesundheit isim. Peki. Bu da bitti. O zaman modal fiiller bitti. Anlamadığınız bir yer var mı?
Hayır hocam.
Kolay diye düşünüyorum. Zorlandığınız bir yer varsa söyleyin.
Tuvalete gidebilir miyim derken mesela orada soll ich auf Toilette gehen oder muss ich
Dürfen.
Dürfen.
ich muss auf Toilette gehen oder so sagen.
Dürfen.
Gidebilir miyim? Müsaade istiyorsunuz.
Darf.
Dürfen. Darf ich auf die Toilette gehen? Şuradaki gibi.
Hmm, hani bunu çocuklar belki darf diyebilir. Eşit durumda olan bir Kolleginle diyorsun ki ben tuvalete gidiyorum. Hani haber vermek anlamında demek istedim.
E, bunu müssen'le kullanırız. Sollen değil de. Bu biraz daha.
Ya, muss ich.
Evet. Gitmek zorundayım. Ich muss auf die Toilette gehen.
Bu da böyle. Bö- e, bu şeyin tuvalet mesela evin bazı odalarına yönelirken auf, bazılarına in. Böyle farklar da var. Başka nerelere auf'la yönelilir? Ev, daire çevresinde vesaire. Mesela mutfağa gidiyorum. In die Küche.
In die Küche.
In die Küche.
In Wohnzimmer. Ama burası auf. Başka?
Bahçe.
Balkon.
Bahçe olabilir. Garaj olabilir ve balkon. Bunlar auf. Peki arkadaşlar, o zaman bugünlük bu kadar. Bir sonraki ders akusatif datif'den devam. Ee, o- eğer ki akusatif datif'de biraz e, eksikleriniz varsa kaçırmamaya çalışın. Toplam sekiz konu olacak. Yani sekiz konudan oluşuyor ama biz kaç derste bitiririz bilmiyorum. Belki daha erken biter. Ama bunları kaçırmamaya çalışın. Okey, görüşürüz haftaya o zaman.
Danke.
Teşekkürler hocam.
Hangi hocam?
Hoşçakalın. Hoşçakalın.